Selam dostlar, ben Numan Ağaç Modding TV kanalından Batuhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Şimdi ise videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, PES 2021 yeniden bakıma girdi. Saat şu an 23 Ekim saat 10'u 10 geçiyor. Ben 9:56 gibi girdiğimde oyun yine bakımdaydı. Yani bakıma girdi oyun. Bakalım açılmış mı? Bakımdan çıkmış mı? Oyun bakımdaydı arkadaşlar. Sunucu bakımına girdi yine. Oyun açıldı mı acaba? Evet arkadaşlar, göstereceğim şimdi. Evet. Giriyoruz oyuna. Evet, oyuna gireceğiz. Evet. Bakın gördüğünüz gibi sunucu bakımı yapılıyor. Bakım saat 1 gibi bitmesi bekleniyor arkadaşlar. Aldığım haberlere göre. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.